Melike, biz peki nereye gideceğiz şimdi seninle?
Dışarıya.
Dışarı mı gideceğiz? Ne yapacağız dışarıda?
Çocuklarımızla gideceğiz.
Ne yapacağız Metehan dışarıda?
Ne yapalım?
Nursel teyzeyi doktora mı götüreceğiz? Tamam, Nursel teyzeyi doktora götürecekmişiz kızım. Ne yapacakmışız? Gel bu tarafa az. Anlat bakayım, ne yapacağız? Dışarıda ne yapacağız biz kızım?
Hafta dışarıda.
Nursel teyzeyi doktora mı götüreceğiz? Sen de götürecek misin Nursel teyzeyi doktora? Doktor ne yapacak Nursel teyzeye?
Ne yaptık?
İğne mi yapacak? Metehan?
Arabalarından çıkmayalım.
Metehan, doktor ne yapacak Nursel teyzeye?
Günaydın.
Metehan söylemek istemiyormuş Melike.
Hayır.
Ne koydun onun içinde? Ne var onun içinde?
Benim telefonum var saklı.
Neden onu koydun telefonunu?
Zinci saklamıştım.
Sakladın mı telefonunu? Tamam.
Ne sakladım?
Neden sakladın telefonunu Metehan?
Böcekler, kediler, köpekler.
Hı hı. Telefonunu yemesin diye mi? Tamam. O yüzden sakladın yani.
Evet.
Ne diyorsun kızım?
Öyle. Böyle yemesinler.
Ne olmuş oraya?
Burada yazıyor.
Ne yazıyor? Ben de bil.
Çu.
Ne yazıyor Meli? Metehan okusun. Metehan okuyabilir.
Çu çu.
Oku. Evet. Çocuk. Çuf.
Çocuk.
Altında ne yazıyor peki? En altında.
Y E I U Ö U Ü M Ü.
Yeni. Yani yeni bölüm.
Seni ölü.
Bölüm.
Bülü.
Hı hı. Çak, bildin. Aa, oy, sen de çak. Oy, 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 oy. Tamam, alkış. İkisi de bildi.